Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi okullar, kurslar vesaire kapatıldı ve sokağa çıkma yasakları da tekrar gündeme geldi. Ben aslında bununla ilgili bir video falan çekmeyi düşünmüyordum. Neden? Çünkü bununla ya bence sıradan bir karar. Okullar kapatıldı. Zaten az çok da alıştık artık bu duruma ama her tarafta bununla ilgili bir videolar vesaire görünce sizler bence telaşlanıyorsunuz. Ya ne oluyor acaba? Of, olağanüstü bir durumun içerisine mi girdik gibi düşünebiliyorsunuz. Ben size bunu yaşatmamak için hiçbir video çekmeme kararı almıştım. Fakat baktım ki yine felaket tellalları veya ya abuk subuk konuşup duranlar var. Yani yok efendim tekrar işte konuların çıkarılması mı gündemde, şöyle böyle. Kimse de hani video çekiyor herkes, kimse de ne yapılması gerekiyor falan da söylemiyor. Haber bülteni gibi ya şöyle oldu böyle oldu. Tamam, onlara da sözüm yok ama ben dedim ki ya baktım hani öğrencilerin de kafası biraz karışıyor. Bir dedim hani neler yapılması gerektiğine dair kısaca bir video çekip paylaşayım. Takdir sizin yani, beğenirseniz beğenerek, beğenmezseniz de beğenmeyerek e, video tepkilerinizi dile getirebilirsiniz. Şimdi bir numaram arkadaşlar. Yok vay efendim konular çıkarılır mı, tamamından mı sorumlu oluruz? Lütfen bu toplara sakın girmeyin arkadaşlar. Aynen konuların tamamından sorumluymuşsunuz, hepsinden mesulmüşsünüz gibi plan programlarınızda bir değişiklik yapmadan devam edin çalışmalarınıza. Ama en önemlisi şu. En önemlisi bakın, okullar kapatıldı. Biz evlere döndük değil mi? O zaman yapmamız gereken tek bir şey var. Evde çalışmaya adapte olmak, evde verimli çalışmayı öğrenmek. Bunu hala bilmeyenler, beceremeyenler olabilir. Çünkü kabul ediyor, edelim lütfen, kolay bir şey değil evde çalışmak. İşte kimin odası var, kimisi yok, kiminin masası var, işte kimin evde küçük kardeşi var, gürültü çıkartıyor. Kimi rahat edemiyor, yani kütüphaneye alışmış olabilir. Bunlar normal şeyler ama alışmamız lazım. Artık adapte olmamız lazım evde ders çalışmaya. Bununla ilgili sizlere birkaç madde topladım ben. Evde nasıl daha verimli ders çalışabiliriz? Evdeki çalışma süremizi arttırabiliriz buna dair. Şimdi bir numarama gelecek olursak, bir numaramda diyorum ki size çalışan arkadaş grubunuzla bir WhatsApp veya Telegram grubu, artık hangisini kullanıyorsanız bir grubunuz olsun. Yani sürekli görüştüğünüz. Neden? Çünkü bu süreçte biz çok yalnız kaldık evde. Psikolojik olarak da bunalabiliyoruz. Ve şöyle gelebiliyor arkadaşlarla iletişimde olmadıkça, ya işte herkes çalışmayı bıraktı gibi. Mesela geçen sene de çok yaşanmıştı. Çok sürekli kararlar değişiyordu. Ya herkes saldı, herkes çalışmayı bıraktı. Aslında çok da öyle olmamıştı. O yüzden bir çalışma çalışan arkadaş grubu edinin, yoksa da lütfen. Varsa da onunla bir ortak bir WhatsApp grubu oluşturun. Oradan işte sabah kaçta kalktınız, bugün kaç saat çalıştınız. Ya çok da işi hırsa yarışa bindirmeden arkadaşça bu grupta iletişim halinde olun. Bu sizin zincirden kopmamanıza, yani bu moral motivasyonunuzu düşürmemize sebep olsun ve lütfen etrafınızda da eğer ders çalışmayan, çok felaket tellallığı yapan arkadaşlarınız varsa en azından sınava kadar uzak durmanızı öneririm. Şimdi evde çalışmanın en önemli meselelerden bir tanesi de tabii ki uyku düzeni. Lütfen sabit bir yatış, kalkış planı edinmeye çalışın. Örnek veriyorum, her gün artık bundan sonra on ikide yatacağım, sekizde kalkacağım gibi. Veya işte ille sekiz saat olması gerekiyor gibi düşünmeyin. yedi saatte olabilir, sekiz saatte. Yani dokuz onlara lütfen vardırmamaya çalışın. Uyku düzeni de evde verimli çalışmanın en önemli şeylerinden bir tanesi.
on ikide kalkmışsın, on birde kalkmışsın. O saatten sonra işte kahvaltı yapıyorsun, zaten yorgun argın kalkıyorsun. Yani çok uyuyunca da çok dinç olmuyorsunuz biliyorsunuz. Hani ne yapabilirsin? Gün zaten yarısı gitmiş. Artık biliyorsunuz akşam erken akşam olmaya başladı. Günler de kısaldı. Uyku düzeninizi lütfen oturtun. Ve çok önemli bir diğer maddem düzenli, tertipli bir odanız. Odanız yoksa da masanız olsun lütfen. Gerekirse bugünü bu işe ayırabilirsiniz. Odanızı düzenlemeye, tertiplemeye ayırabilirsiniz. Masanız dağınıksa biraz onu e, toplayın, kitaplarınızı çıkartın, odanızı süpürün. Yani tertipli, düzenli bir oda çalışmanın da anahtarı diye düşünüyorum. Neyin nerede olduğu belli olmayan dağınık, karman çorman bir odada veya masada kimse çalışmak istemez. O yüzden siz de lütfen düzeni biraz daha hayatınıza entegre etmeye çalışın. Dördüncü maddem bir çalışma planı veya rutini oluşturun. Bu işte konu olarak da olabilir. İşte şu konuların bitti, şu konular kaldı, şu kitaptan şu konuları çözeceğim gibi şeyler de olabilir. Ondan da ziyade daha önemlisi şunu edinirseniz evde verimli çalışmaya dair çok önemli bir şeyi aşmış olursunuz. Saat saat çalışma planı. Normalde diyelim ki dokuzda okula gidiyordunuz. dokuzda ders başlıyordu. Siz de saat dokuzda masa başında olun. İşte normalde diyelim ki kırk dakika dersler, dokuz dokuz kırk arası siz de ders çalışın. on dakika adeta bir okuldaymışsınız gibi bir mola verin. dokuz ellide tekrar masa başına oturun. Yani tamam okullar kapatıldı ama siz de o okul adeta masa başına, odanıza getirtin. Bunu yaparak da e, çalışma saatlerinizi düzene sokarsanız en azından sabahtan öğlene kadar okul gibi çalışın diyelim ki. Oradaki o verimli çalışma saatlerini kopardığınızda günün sonrasının da çok verimli geçtiğini göreceksiniz. Ondan sonra da kırkar dakika değil de işte bir saatlik çalışma periyotlarıyla belki ilerleyebilirsiniz. Ve evde ders çalışırken bize en büyük engellerden biri ne? İşte teknoloji, telefon, televizyon, bilgisayar vesaire, işte dizi, film. İnsan yataktan çıkmak istemiyor, istemeyebiliyor bazen, işte sabah uyanıyor bir Instagram bir dolaşıyor falan. Lütfen bu konuda kendinizi kontrol altına alın ve bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben uygulamıştım sınav senemde. Akşam saat sekizden önce diyordum, e, telefon, televizyon, bilgisayar bir şey yok diyordum. Hepsini kaldırıyordum bir köşe, yani telefonu daha doğrusu kaldırıyordum bir köşe. sekizden önce elime asla almıyordum. sekize kadar çalışmamı tamamlayıp ondan sonra da işte hani bir adeta ödül gibi alıyordum elime, bir, bir şey izlemek istiyorsam o zaman izliyordum. Yani böyle belli bir oruç gibi düşünebilirsiniz. Hani teknoloji orucu gibi. Bunu da uygulamanızı öneririm. Ve arkadaşlar bu süreçte ben de sizlerin olabildiğince yanında olmak istiyorum. Lütfen yorumlarda merak ettiğiniz, endişe duyduğunuz hani sorularınız varsa bana sorun. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Lütfen bu süreçte ileride bir şeyler tekrar değişebilir. Bunun kimse garantisini veremez. Ama değişen ne olursa olsun, değişmeyen tek bir şey olsun. O da sizin çalışmanız.